Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu tarçınlı kek yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 3 yumurta kullanacağız. 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ince dövülmüş ceviz, 1 çay kaşığı tarçın. Siz onu tercihinize göre bir tatlı kaşığı yapabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 adet rendelenmiş ama suyu sıkılmış bir şekilde havuç olması gerekiyor ve 2,5 su bardağı un. Unu kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olur. Öncelikle ben kek kalıbımı bu şekilde sana yağ ile yağlıyorum. Sonra dolapta bekletiyorum. Bunu da yapmamın sebebi kekimizin daha rahat çıkması için. Şimdi yapılışına geçelim. 3 yumurtamız vardı. Önce onu ekleyelim. Daha sonra bir su bardağı şekerimiz vardı. Onu da ekledikten sonra köpürene kadar. Evet, yumurtalarımız köpürdü. Daha sonra süt ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Un, kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz. Tabii unumuzu kontrol bir şekilde kullanıyoruz. Son olarak ceviz, tarçın ve havucumuzu ekliyoruz. Bu aşamada spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Evet, kek harcımız hazır. Önceden sana yağ sürüp dolapta beklettiğimiz kek kalıbımız vardı. Şimdi ilave ediyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Kek pişerken kesinlikle ilk 20 dakika fırınımızı açmıyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.